Dünyada da yoğun veriler var. Tüm bu başlıkları Profesör Doktor Sefer Şener'le konuşacağız. Küresel piyasalarda da bir satış baskısı var. Yine rekor kıran altını, satış baskısı altındaki borsaları da değerlendireceğiz.
Pekala, size kolay gelsin. Sefer Hocama da selam edelim o zaman. Biz ayrılalım efendim. Bugünlük bu kadar. Yarın sabah saat 7'de biz burada olacağız inşallah. Umarım siz de orada olursunuz. Lütfen kendinize iyi bakın. Maskeyi, mesafeyi aman deyip ihmal etmeyin. Hoşçakalın.
Mutlu sabahlar Ekonomi 724'ten herkese günaydın değerli izleyenler. Türkiye ve dünya ekonomisinin satır başlarına birlikte bakacağız. Rakamları değerlendireceğiz. Elbette uzman bir isme soracağız ama başlamadan önce hemen günün sıcak rakamlarına bakalım. Borsa İstanbul son kapanışını nasıl gerçekleştirmiş? Döviz cephesinde yeni güne nasıl bir başlangıç yapıyoruz? 1460 puan Borsa İstanbul'un son kapanış seviyesi %1,36 oranında BIST'te işlem gören hisse senetleri bu seviyede değer artışı görüyor. Borsa İstanbul'da bir yükseliş eğilimi yavaş yavaş başlıyor. 1400'ün üzerindeki kapanışlar önemliydi. Dün de bu yükseliş eğilimini sürdürebildi. Kalıcı yükseliş olacak mı bakacağız. Dolarda 8.31.40 seviyesi var. Euro TL'de 10.10 düzeyi yine son rakama işaret ediyor. Döviz cephesinde sınırlı artışlarla oklar yukarıda ama genel olarak hafif yukarı yönlü bir başlangıç olduğunu söylemek mümkün. 1835 dolar ons altın. Ons altında okları kırmızıda görüyorsunuz ama altının Şubat'tan bu yana en yüksek seviye test ettiği gerçeğini bu kırmızı ok değiştirmiyor. Zira çok sınırlı bir kayıp. Altın cephesi yükseliş eğilimini devam ettiriyor. Küresel cephede altın rekor kırarken borsa cephesinde satış baskısı var. Amerika Birleşik Devletleri'nde artan emtia fiyatları, yükselen enflasyon, bu enflasyonun ABD'nin yani Fed'in faiz politikasını nasıl değiştireceği soru işaretleri borsalarda satış getiriyor. Rakamlara bakalım. Dünya borsaları gelsin. Küresel cephede bu satış baskısı işte okları böyle kırmızıya çeviriyor. Bovespa'nın da dahil olduğu kıtadaki 4 önemli endekste özellikle bu düşüşün teknoloji hisseleri öncülüğünde olduğunun altını çizelim. Asya'ya gidelim. Asya cephesi ABD kapanışındaki o satış dalgasını devam ettiriyor. Sınırlı bir yükselişi Şangay'da görsek de genel eğilim özellikle Japonya'daki o sert satışla beraber yine kayba işaret ediyor. Son durağımız Avrupa olacak. Avrupa'da da yine ABD'de olduğu gibi son kapanışı hatırlayacağız. Avrupa kapanışı biraz daha pozitif gözükse de genel olarak küresel cephede çok parlak bir tablo olmadığını altını çizelim. Ama detayları ve bunun nedenlerini İstanbul'a dönelim. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener'e soralım. Sayın Şener günaydın. Hoş geldiniz Ekonomi 724'e.
Günaydın, iyi yayınlar, iyi çalışmalar diliyorum Gülçin Hanım.
Sağ olunuz. Küresel cepheyle başlayalım dilerseniz. Pek çok soru işareti var. Bir ABD enflasyonu var. Ona rağmen güçlü gelen diğer veriler var. Bunun yanı sıra Fed'in politikaları ile ilgili de endişeler var ve az önce paylaştık. Borsalarda sert bir satış var. Ne bekleriz bugün de ve genel olarak bu hafta boyunca küresel cephe açısından?
Evet Gülçin Hanım, biliyorsunuz küresel piyasaları son dönemde pandemi süreci çoğunlukla etkiliyor ve aşılamada gelinen süreç açıkçası belirleyici oluyor. Fakat gördüğümüz kadarıyla bu doğrudan destekler özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde gündemi belirleyen bir diğer unsur olmaya başladı. Tabii özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde tahvil faizlerindeki gerileme, arkasından Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamaları, özellikle Hazine Bakanı enflasyonun Amerika'da beklenenden daha yüksek gelebileceğini söyledi biliyorsunuz son dönemde. Ayrıca tarım dışı istihdamda da 1 milyonun üzeri bekleniyordu ama orada beklenenin yarısı kadar bile bir artış gerçekleşmedi. Dolayısıyla bu kadar önemli olayların gerçekleştiği, önemli beklentilerin tersine döndüğü bir dönemdeyiz aslında baktığınızda. Yani orada enflasyonun artıyor olması ya da böyle bir beklentinin olması açıkçası faiz oranlarında da bir değişimi tekrardan gündeme getirdi. Hatta şunu da söyleyelim, son dönem kripto varlıklardaki çıkışlar da Amerika'da özellikle çoğalmaya başladı. Bütün bunları konjonktür olarak bir araya getirdiğinizde işte Amerikan borsalarındaki sizin de beyan ettiğiniz o teknoloji çıkışlı kısım gerçekleşmeye başladı. Tabii bu aslında sevindirici bir durum, yani onu söylemek lazım. Çünkü hem bu söylediğimiz unsurlar, yani başta paketlerin Amerikan ekonomisine bundan sonraki süreçte ne getireceğiyle ilgili beklenti, tahvil faizlerinin geldiği boyut, istihdamın geldiği boyut, enflasyonun geldiği boyut değerlendirildiğinde bu aslında bizim gibi gelişen ülkeler için fırsat demek. Çünkü bu tür olaylar gerçekleştiğinde dolar endeksi de biliyorsunuz son 2 haftadan beri gerileme eğiliminde. Oradaki gerilemeyi de net olarak görebiliyoruz aslında. İşte bütün bu unsurlar bir araya geldiğinde aslında bizim gibi gelişen ülkelere daha rahat sermayenin gelmesi demek.
Evet.
Daha rahat açılımın gelmesi demek Gülçin Hanım.
Peki altına bakalım. Şimdi bu bahsettiğimiz başlıklar arasında hiç şüphesiz emtiadaki o hızlı yükseliş de etkili. Sadece altın da dahil değil buna. Bakırda da çok ciddi artışları görüyoruz. Genel olarak bir çıkış var. Altına bir içeride ne oldu diye bakalım. Biraz altın konuşalım hocam. Şimdi değerli izleyenler, ons altını sizlerle paylaştık. Ciddi bir yükseliş eğiliminde 1800'ü geçer mi derken onun üzerinde yeni seviyeleri test etmeye başladı. Orada ortalamalar çok önemli. Ons altın o yukarı çıkış hareketlerinde 1880'lere kadar gidebilir mi bakacağız. İçeriği nasıl etkiliyor? Gram altın fiyatında hiç şüphesiz sadece ons altın değil kur da etkili. Gram altında kapalı çarşı rakamları 470, çeyrekte 768, yarımda 1537'yi gösterirken 3159 Cumhuriyet'in son seviyesi. Bu fiyatlar son kapanış. Buradan devam edelim. Serbest piyasaya gidelim. Daha güncel bir veri alacağız. Zira burayla belirgin bir farkı görebileceğiz. Onstaki hızlı yükseliş, kurda sabah ve dün yaşanan sınırlı hareket birleşince altının gramında 490 lira seviyesini görüyoruz. Bu 8 günlük derlemede 475'ler ve 490'lar arasında değişimi gördük. 475'ler şu anki 490'a bakınca belki bir alım fırsatıydı. Sayın Şener, altın cephesi için özellikle gram açısından ne dersiniz? Şimdi 470'ler belki bir alım fırsatıydı dedim. 490'ları gördü. 500 üzerine gidecek bir altın bekler miyiz? Tabii burada belki onstaki o rüzgarın devam edip etmeyeceği de sorulmalı.
Tabii açıkçası Gülçin Hanım, onsta da 1840 dolarlar kritik eşik aslında. Eğer 1840 dolarları aşarsa önümüzdeki dönem içerisinde, ki sizin de beyan ettiğiniz gibi bu veriler, gelen veriler, emtia fiyatları ile ilgili veriler sadece altının değil, işte bakırın da, paladyumun da, gümüşün de tamamının, yani emtiaların tamamının artacağını gösteriyor. Aslında pandemiyle birlikte son bir yıllık dönemde emtia fiyatlarının birçoğunun %50'ye yakın arttığını biz zaten gördük. Fakat şu anda o biraz önce küresel çaplı diye bahsettiğimiz işte Amerikan tahvillerinden vesaire çıkış bir nevi yeni yatırımcıları altın gibi, paladyum gibi emtialara yönlendiriyor. Yani aslında 1840 dolar eşik ama önümüzdeki dönem içerisinde biz altın fiyatlarının en azından ons olarak, tabii doğal olarak hem dolar hem de ons karşısında artışından dolayı TL karşısında da gram altının da arttığını görebileceğiz. Yani aslında bizim beklentimiz gerçekten önümüzdeki dönemde emtiaların biraz daha değer kazanacağına dönük. Çünkü sadece küresel çaplı olarak düşündüğünüzde bile işte tarım dışı istihdam verilerinin az gelmesi dahi, Amerika'da enflasyonun yeniden konuşuluyor olması dahi hem tahvillerden bir çıkışı getirdi hem de Amerikan borsasından bir çıkışı getirdi. Buralardan çıkan yatırımcılar kritik yatırım alanlarından özellikle güvenli liman olarak gördükleri emtiaya yönleniyor doğal olarak. Yani biz bundan sonraki süreçte de bu nedenlerle özellikle emtianın fiyatının ilerlediğini göreceğiz. Çünkü orada bir korelasyon var Gülçin Hanım, biliyorsunuz. Eğer dolar endeksi yönünü aşağıya doğru çevirmeye başlarsa mutlak suretle başta gelen paladyum ve altın gibi kıymetli madenler değer kazanmaya başlar. Yani dolar endeksinde de biz son 2 haftadan beri o aşağı yönlü inişi görmeye başladık aslında. Bu iniş devam ettiği sürece aynı zamanda Amerika'da yeniden enflasyon tartışılıyor olmaya devam ettiği sürece tahvil faizlerindeki işte Yalın'ın bahsettiği o artabilir, azalabilir anlayışı devam ettiği sürece o zaman altındaki artış da devam edecek olarak gözüküyor Gülçin Hanım.
Evet. Peki piyasa bölümüne bir virgül koyalım. Biraz günün başlıklarına ve bugünün önemli verilerine bakalım ve reel ekonomiyi konuşalım aslında. Gelsin o rakamlar, bugün neler açıklanacak, içeride ve dışarıda öne çıkan gündem başlıkları neler olacak? Aslında yarın bir haftayız. Piyasalar açısından toplamda 2,5 işlem günü olacak ama veri açısından yoğun bir haftada olduğumuz gerçeği değişmiyor. Gördüğünüz gibi ödemeler dengesi, yani cari denge açıklanacak. Orada bir açık beklentisi devam ediyor. Sanayi üretiminde bir çıkış eğilimi var. Biraz sonra detaylarına bakacağız. Yine saat 10'da sanayi üretimi verileri gelecek. Büyümenin öncü göstergesi olduğu için kritik ve önemli bir veri. Aynı zamanda perakende satış ve ciro endeksleri günün rakamları arasında Merkez Bankası'nın politika faizini %19'da tuttuğu Para Politikası Kurulu toplantısının özeti gelecek. Ve Almanya'da Z duyarlılık endeksi, OPEC petrol piyasası raporu dışarıdan beklediğimiz rakamlar arasında, ABD enflasyonu ise hafta boyunca öne çıkacak veriler arasında olacak. Şimdi sanayi üretiminin detaylarına bakalım biraz. Önemli bir veri. Bizim büyümemizin gidişatını gösterebilecek bir veri. Düşüş eğilimi yaşadıktan sonra yeniden toparlanmaya geçti. Şimdi derlediğimiz bu tabloya baktığımızda geçen senenin Mart, Nisan, Mayıs'ında kırmızı kutucuklarda gördüğünüz gibi sanayi üretiminde bir gerileme vardı. Hiç şüphesiz pandemi etkisi burada kendisini gösterdi. Hemen arkasından baktığımızda verilerin bir miktar daha gecikmeli olduğunu dikkate alırsak aslında net olarak pandemi yansımasını görüyoruz. Yıllık bazda olan bir tablo derledik. Bu yıllık bazda çıkışı da Haziran verisiyle beraber yaşadığımızı görüyoruz. Sanayi çarkları toparlanıyor. Esasında hizmet dışındaki sektörlerde o toparlanmanın işaretlerini gördük. Son veri bugün gelecek. Orada da bir artış beklentisi piyasa anketlerinde öne çıkıyor. Sayın Şener, siz ne düşünürsünüz? Ne beklersiniz bugünkü veriyle ilgili öncelikle ve onun büyümeye yansıması nasıl olur?
Tabii Gülçin Hanım, çok güzel grafikle siz de izah ettiniz. Hakikaten pandemi başladığı geçen yıl Mart ayından itibaren 3 ay boyu biliyorsunuz bütün dünya ekonomileriyle birlikte Türkiye'de daralmayı yaşadı. Aslında o kırmızıyla gösterdiğiniz negatif büyümeyi yaşadık 3 aylık dönem içerisinde. Şimdi o dönem geride kaldı ve biz 2020'yi 1.8'lik Çin'le birlikte dünyada pozitif büyüyen iki ülkeden bir tanesi olduk. Hatta OECD içerisinde en fazla büyüyen ülke olduk 2020 yılı içerisinde alınan önlemlerle. Şimdi gelinen noktada Şubat ayı sanayi üretim endeksi biliyorsunuz 8.8 olarak açıklanmıştı. Şimdi sanayi üretim endeksini biz daha önce açıklanmadan önce Öncü göstergelerle değerlendiriyoruz. Yani ihracat rakamlarına bakıyoruz. Dış ticaret rakamlarının özellikle ithalat ihracat farkının ne kadar artıp artmadığına bakıyoruz. Cari işlemler dengesine bakıyoruz. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde aslında açıklanacak olan verinin önümüzdeki ay içerisinde artıp artmayacağına da karar veriyoruz. Yani o belirleyici bir unsur oluyor aslında baktığınızda. Çünkü evet Şubat ayında 8.8 çıktı ama acaba Mart ayında bu devam edecek mi? Şunu söyleyelim. Öncü veriler bunun devam edeceğini söylüyor. Çünkü yaklaşık olarak Mart ayındaki dış ticaret yapısında da 1.3 milyar dolarlık bir değer gördük biz. Yani ihracatla ithalat arasındaki değişimi 1.3 milyar dolar olarak gördük. Bu doğrudan aslında cari işlemler dengesine yansıdığı için otomatik olarak bunu direkt sanayi üretimine ekleyebilirsiniz. O yüzden beklentiler önümüzdeki dönemle ilgili Şubat ayının da üzerinde bir sanayi üretim endeksinin çıkması, yani o 8.8'in üzerinde, 9'ların dahi üzerinde bir beklenti çıkmasını bekliyoruz. Şöyle de söyleyelim Gülçin Hanım, bunun şöyle bir etkisi var. Yani sanayi üretimi yüksek çıkarsa nasıl bir etkide bulunuyor? Eğer sanayi üretimi bu şekilde artmaya devam ederse hedeflediğimiz o büyüme dediğimiz <clears throat> aynı zamanda milli gelirimizde o %5'lik artış planlıyoruz dediğimiz kısma en azından 1,5 oranında yansıyacak demektir.
Evet.
Yani biz milli gelire yansımasını da sanayi üretiminin çok net olarak arttığını göreceğiz. Tabii bir de şunu da unutmamak lazım. Onu da hemen ilave edip kısaca keseyim Gülçin Hanım. Özellikle siz de orada gösterdiğiniz tabloda Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki o negatif büyümenin baz etkisi de bu aylara yansıyacak. Yani Mart, Nisan, Mayıs aylarımıza yansıyacak. O yüzden biz büyüme rakamlarının daha pozitif, daha büyük olduğunu göreceğiz. Aynı zamanda sanayi büyümesinin de tabii ki.
Evet, şimdi büyümenin de hiç şüphesiz bir bedeli oluyor. Biz yayının başından bu yana artan emtia fiyatlarından bahsediyoruz. Petrolde de bu bağlamda bir çıkış vardı. Aslında buradan gelmek istediğim nokta yine bugün açıklanacak ödemeler dengesi. Cari dengenin ekonomist anketlerine göre bu ay açık vermesi bekleniyor. Şimdi dışa bağımlı olduğumuz, bizim kontrol edemeyeceğimiz alanlar var. Turizmde belirgin bir pandemi koşulları nedeniyle durma var ve onun yaratacağı yavaşlama var. Dolayısıyla bir cari açık sıkıntımız var. Ne bekliyoruz? Nasıl bir toparlanma öngörüyoruz? Hangi şartlarda?
Tabii cari açık özellikle kurdaki artışın da etkisiyle biliyorsunuz hani ithalatımız kısmının artmasıyla birlikte cari açıkta bir artış gözüküyor. Son 12 aylık ortalamayı vereyim ben, 37.2 olarak gözüküyor şu anda cari açık ve Mart henüz açıklanmamasına rağmen biz dış işlemler bilançosu üzerinden, yani ihracat ithalat farkı üzerinde 1.3 milyar dolarlık bir fark olduğunu gördük geçen ayla ilgili olarak. Çünkü Nisan ayı ihracatı da açıklandı biliyorsunuz. Oradaki fark 1.3 milyar dolarlık fark cari açık üzerine de yansıyacak. Yani o kümülatif olarak gelen 37 milyar dolar dediğimiz cari açık kısmına Mart'taki ticari dengenin yansımasını da biz bu ay görmüş olacağız. Ancak şunu unutmamak lazım Gülçin Hanım, cari açığı kısa vadede finanse edilip edilmediği önemlidir. Evet, cari açık kesinlikle bu ekonomi için önemlidir ve bizim öncü göstergelerimiz, dış ticaret göstergelerimiz, yani ihracat, ithalat göstergelerimiz bu ay içerisinde de cari açığın 1.3 milyar dolar en azından artacağını gösteriyor. Yani oradaki birikimli kısım 37-37,5 milyar dolara doğru gidiyor, 38 milyar dolara doğru.
Evet.
Ama şunu da unutmamak lazım. 2019'da cari fazla vermiştik. 2020'de cari açık vermiştik. Eğer turizm gelirlerimiz ivmelenmeye başlarsa Gülçin Hanım, cari açık bir sorun olarak değerlendirilemez. Yani en azından kısa vadede bunu kapattığınız sürece bir sorun gözükmüyor diyebiliriz Gülçin Hanım.
Hep konuşuyoruz, bu dengeleri korumak için tasarruflar da çok önemli. Bireysel tasarruflarda pek de tasarruf etmeyen bir toplum olduğumuzdan da bahsederiz. Şimdi onu teşvik edecek düzenlemeler de geliyor. O düzenlemeye bir bakalım. Değerli izleyenler, bireysel emeklilik sistemi güçlendirilmeye çalışıyor. Bu anlamda hem bireysel emeklilik sistemini hem de bununla beraber farklı düzenlemeleri içeren ekonomiyle ilgili bir kanun teklifi meclis gündeminde, meclise sunulmuş durumda. Hedef 18 yaş altının da bireysel emeklilik sistemine dahil edilebilmesi. %25 malumunuz bir devlet katkısı var. Bu katkıyı da hesap ettiğimizde yeni düzenlemeyle 10 milyar lira birikimin hedefin sisteme geçmesi bekleniyor.
Bireysel emeklilik sistemi uygulaması yaygınlaştırılacak. 18 yaş altındakiler sistem kapsamına alınacak. AK Parti milletvekillerinin imzasını taşıyan teklifin hazırlıkları mecliste tamamlandı. Yeni yasal düzenlemede BES'e geçiş için yeni bir imkan tanınıyor. Dernek, vakıf ve sandıklardaki tüm emeklilik birikimleri 2023 yılı sonuna kadar sisteme aktarılabilecek. Böylece %25 devlet katkısı avantajıyla sisteme 10 milyar lira birikimin geçmesi hedefleniyor. Bireysel emeklilik sistemine dahil olan 3 yıl sistemden çıkamayacak. Dernek ya da sandık gibi kuruluşlar tamamen bireysel emeklilik şirketine devredilebilecek. Bireysel olarak geçişler de mümkün olacak. Aktarılan tutar üzerinde emeklilik şirketi herhangi bir kesinti yapmayacak, giriş aidatı almayacak.
Teklif sigortacılık alanında da bir dizi düzenleme içeriyor. Araçlarda değer kaybı tazminatı oluşmasına sebep olmayacak kadar küçük hasarlar için artık tazminat talep edilemeyecek. Yeni pakete göre küçük ölçekli firmalara istihdam sağlamaları şartıyla kredi garanti fonu destekli kredi de sağlanacak. Kanun teklifinin bayramdan sonraki hafta Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelmesi bekleniyor.
Hocam yeni sistem ne getirir? Bizim o tasarruf açığı dediğimiz şeyi biraz daha olumlu etkiler mi? Tasarrufu arttırmanın nasıl bir önemi olur? Ne dersiniz?
Gülçin Hanım, tabii ekonomik reform paketindeki öngörülerden bir tanesi bu bireysel emekliliklerdeki düzenlemelerdi. Yani yeniden düzenlemeydi. Gördüğümüz kadarıyla çok daha iyi bir yenilik getiriyor açıkçası. Yani özellikle 18 yaş altına bu sistemin açılması son derece faydalı. Çünkü neden insanlar 18 yaşını beklesin tasarruf etmek için? Tam tersine toplumun tamamı 18 yaşından önce, yani daha çocukluktan itibaren tasarruf etmeyi öğrenmeli. Şimdi burada karıştırılan bir nokta var. Özellikle bireysel emeklilik yapanların, yani diğer kamudan yaptıkları ya da özel sektörden yaptıkları emeklilik sistemine alternatif bir sistem değil bu sistem. Bu ikinci bir emeklilik, yani tamamlayıcı bir emeklilik sistemi aslında baktığınızda. Yani siz kamu kurumlarında ya da özel kurumlarında normal olarak emeklilik sistemine dahilsiniz. Normalde emekli olduğunuzda bir emekli maaşı alıyorsunuz ama ilerleyen dönemde bireysel emeklilik yoluyla ikinci bir gelir kapısı daha size oluşmuş oluyor. Böyle bir güzelliği var aslında bireysel emeklilik sisteminin tasarrufu artırma anlamında. Tabii bir çok daha önemli bir noktası daha var. Yatırdığınız paranın %25'i kadar da devlet katkısı alıyorsunuz. Yani siz ne yatırırsanız yatırın, onun %25'i kadar her halükarda devletin bir katkısını alıyorsunuz. Yani sizin yaptığınız tasarrufa %25 de devlet tarafından bir tasarruf eklenmiş oluyor. Son derece olumlu, son derece verimli bir sistem aslında baktığınızda. Tabii bunların değerlendirmeleri de son derece modern yöntemlerle yapılıyor aslında baktığınızda. Çünkü şöyle söyleyelim, altın katılımından tutun da işte küresel çaplı sizin bahsettiğiniz o fon yönetimlerine kadar bütün bu bireysel emeklilik sistemleri sistem içerisinde verimli bir şekilde değerlendiriliyor.
Evet.
Dönüşü de size verimli bir şekilde tekrardan yansıtılmış oluyor. Yani bu son derece tasarruflar açısından, hele hele de gelişmekte ülkelerin tasarruflar açısından son derece faydalı bir uygulama Gülçin Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için Profesör Doktor Sefer Şener, sağ olunuz.
İyi yayınlar.
Ve değerli izleyenler, Ekonomi 7/24'de bugünlük noktayı koyuyoruz. Yarın sabah 9.30'da biz bu ekrandayız efendim. TRT Haber yayını saat başında Ahmet Görmez'in sunduğu satır başıyla devam edecek.